Evet, e, biz e, hedeflerimiz var. En yukarı neresiyse orayı yakalamak istiyoruz. Çünkü bu camia bunu hak ediyor. Şu anda sizi görüyorum, taraftarların heyecanını görüyorum, şehri görüyorum. Zaten bunu fazlasıyla hak ediyor. E, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıp en üst neresiyse orayı yakalamak istiyoruz. Zaten benim hayatım da böyle geçti. O yüzden de böyle devam edecek. Bu doğrultuda transfer ettiğimiz oyuncular bence çok önemli oyuncular. E, biliyorsunuz transfer yapmak çok kolay değil bu zamanda, bu şartlarda. Özellikle e, Anadolu takımları için harcama limitlerimiz var. En büyük problemimiz o. E, belki çok fazlasıyla dile getirilmiyor ama öyle bir sıkıntımız da var. Bugüne kadar alınan bütün oyuncular e, başkanımız, yöneticilerimiz ve benim onayımla alındı. Ama ne sadece benim istediğim oyunculardı ne de sadece yöneticilerin istediği bir e, oyuncuydu bunlar. Hep beraber e, bir transfer komitemiz var. Beraber belirledik ve beraber onayladık. O yüzden de bu, bu durumdan çok mutluyum, çok memnunum. Başkanıma, yöneticilerime de teşekkür etmek istiyorum bu doğrultuda. Ee, dediğim gibi önemli oyuncular aldık, e, güçlü oyuncular aldık ama bitmedi. Çünkü transfer süreci zor ve meşakkatli bir süreç. E, birkaç bölgeye daha eksiğimiz var. Onları da tamamlamak istiyoruz ama istediğimiz iyi oyuncuları e, getirmek çok da kolay olmuyor. Bunu açık yürekle söyleyebilirim. Ama çok iyi çalıştık. Kampa gelecek olursak e, bir aydan fazladır kamp yapıyoruz. E, altıncı senem benim hocalıkta e, en iyi kamp dönemi diyebilirim. Oyuncularımla da bunu paylaştım, teşekkür de ettim. Gerçekten çok iyi çalıştık. Eksiksiz çalıştık. E, fazlasıyla mesai harcadık her şeyle. E, takım yavaş yavaş hazır oluyor. Tabii aramıza geç katılanlar var, daha az süre alanlar var. Bunların hepsini de dengelemeye çalışıyoruz. Ama bu bir gerçek. Çok zor bir e, kamp geçirdik. E, bugün bile e, oyuncuların e, neredeyse tamamı yorgun, maça çıkacağız diye bazı serzenişlerde bulunuyorlar ama böyle e, yapmak gerekiyor. Çünkü sezon çok uzun bir maraton ve e, bu sezon başında ne kadar yüklerseniz sezon içinde bu kadar faydasını görürsünüz. Biz bunu fazlasıyla gerçekleştirdik. O yüzden de oyuncularımı şimdiden tebrik etmek istiyorum. Bir tane stoper istiyoruz mümkünse, bir tane orta sahaya da en az bir tane oyuncu istiyoruz. Önceliğimiz bunlar olacak. Bazı oyuncularımız henüz fiziksel olarak hazır değil. Geç oldu buraya gelmeleri. O yüzden de taraftarlarımızdan ricam e, sabırlı olmaları. Çünkü e, maalesef ki bu iş hadi çık sahaya oyna ve e, iyi şeyler göster olmuyor. Çalışmanız lazım, hazırlanmanız lazım. Fiziksel olarak hazır olsanız bile e, teknik olarak da takıma e, alışmanız lazım. Mesela Mate geldi en son. Evet, fiziksel olarak neredeyse hazır ama takım arkadaşlarını yeni tanıyor. Bir maçta, iki maçta e, çok doğru bir takım oluşturmak, bir birliktelik yakalamak çok da kolay değil. Biz o e, süreyi azaltmak için, kısaltmak için e, hem saha içinde hem de saha dışında olabildiğince çalışıyoruz zaten.
Hocam, Petkovic gibi bir dünya yıldızı da var takımımızda.
Evet.
Kendisiyle ilgili özel bir soru soralım. Nasıl, beklentilerinizi karşılayabilecek mi?
Ee,
Sakatlık noktasında ilave edebilir miyiz? Öyle bir şey var.
şöyle, çok şu anda sağlık olarak çok iyi durumda. Ee, neredeyse hiç antrenman kaçırmadı. Ee, ondan çok memnunum. Zaten çok karakterli bir duruş da sergiledi. Ee, Kocaeli'yi çok seviyor, taraftarları çok seviyor, camiayı çok sevdi. En azından bizimle konuşurken bunları söylüyor açık yüreklilikle. Ondan çok büyük beklentim var. Kendisinin de önemli bir hedefi var. Ee, Tekrar Dünya Kupası'nda oynamak istiyor. Bu onun adına kişisel olarak önemli bir hedef. Ama e, her şeyden önemlisi bizimle beraber Kocaelispor'u yukarıya taşımak için şu an e, fazlasıyla hazır diyebilirim. Haidara çok kariyerli, çok önemli bir oyuncu. Geçen sene Şampiyonlar Ligi oynadı. E, bizim için e, önemli bir oyuncu. Takım için önemli ama aynı zamanda e, tecrübelerini de genç oyunculara aktarması adına da önemli bir rol üstlenecek. Biz Haidara'dan çok memnunuz. E, o da burada çok mutlu. O yüzden transferle ilgili bir şey söylemeye gerek yok ama önemli bir oyuncumuz. Ondan da çok memnunuz.
Kapalı sınır.
Evet, bulacaklar. Hep beraber göreceğiz. Çünkü e, dediğim gibi bu bir süreç. E, çok maçımız var. Uzun bir maraton. Önemli genç oyuncularımız var. Özellikle birkaç tanesi. Onlara mutlaka şans vereceğim. Dediğim gibi e, ben çok yaşa da bakmıyorum. Bu genç oyuncu eğer o an hak ediyorsa o formayı, yaşına, kimliğine bakmaksızın onu sahaya sürerim. E, şu anda o potansiyelde gençlerimiz var. Bakalım.
Hocam şimdi.
Zaten Trabzon'la ilgili yine konuşacağız. Hep beraber buluşacağız ama e, evet zor bir fikstür ama hayat da öyle. E, futbol böyle zor, evet. Ama kimseden korkmuyoruz. Gideceğiz, mücadele edeceğiz. E, önemli oyuncularımız var. İyi bir takımız, iyi bir takım olacağız. Çıkıp mücadelemizi göstereceğiz. Orada e, inşallah kazanmak için ne gerekiyorsa elimizden geleni yapacağız orada. Onların takımı e, onları mahcup etmeyecek, onları yukarı çekecek bir takım yaratmaya çalışıyoruz. Biz onlarla güçlüyüz. Dediğim gibi e, benim buraya gelmemdeki en büyük neden, en büyük etken zaten onlar, bu camia, bu taraftar. Bunu beraber yaşamak, e, takımlarına sahip çıksınlar her zaman olduğu gibi. E, Allah'ın izniyle e, bizi e, bu şekilde kimse yenemez orada.
Ben sadece fotoğraf çekiyorum.